Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insan oğlu için nüshi nesihattır. İnsanın ruhuna nesihattır, aklına nesihattır, duygularına nesihattır, bedenine nesihattır. Allah Teala Hazretleri Mülk Suresi 2. ayette şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَز۪يزُ الْغَفُورُ. O Allah ki hayatı ve ölümü yarattı. Hanginiz daha iyi amel işliyorsunuz? Hanginiz Allah'ı tanıyorsunuz ve Allah'ın emirlerini ihya ediyorsunuz? Bunu bilsin diye. Kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri insan oğlunu yeryüzünde kendine münhasır yarattı. İnsan Allah için yaratılmış tek varlıktır. Kainat ve kainatta var olan canlı cansız her şey insana müsahhardır. İnsan ise Allah'a müsahhardır. Allah'ın varlığı ve bilinmezliği açığa çıksın, bilinirliği ortaya konsun diye insan oğlunu Rabbimiz yarattı. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim mümin için akli ve ruhi değer taşıyan bir hayat nizamıdır. Müminin hayatının her zerresinde, her anında Kur'an-ı Kerim'deki vahyi bütünlük olmalıdır. Bakınız, vahyi bütünlük olmalıdır diyoruz. Yani namaz olmalıdır değil yalnız, oruç olmalıdır değil yalnız veyahut da İslam'ın 5 şartı olarak tanımladığımız şeyler olmalıdır değil yalnız. Kur'an'ı bütünlük içindeki var olan vahyi değerler insan hayatının ta kendisi olmalıdır. Dolayısıyla mümin ahlaki değerler bakımından Kur'an'la bütünlük içinde olmalıdır. Kur'an'ı ahlakı benimsemelidir. Kur'an'ı ahlakı yaşayan ilk insan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatiyetini, onun Kur'an'ı yaşam tarzını saf dışı yaptığımız zaman Kur'an'ı değerler anlaşılır. Fakat yaşanılır olmaktan çıkar. Yaşanılır olmaktan çıkar.
O zaman yeni kurallar, yeni kaideler ihdas etmek gerekir ki o kaideleri ihdas eden kişi de zaten tağut olur. Kur'an bize yeter. Hadisleri dışlamak lazım. Peygamber Kur'an'ı getirdi, başka bir hayat yaşadı diyemeyiz. Niçin? Peygamber getirmiş olduğu Kur'an'ı yaşayarak anlattı ve anlattığı insanların da yaşamlarına, hayatlarına dikkat etti. Değerli kardeşlerim, ahlakı Kur'an'dan öğreniyoruz. Ahiret yurduna yürüyen yolun cennete varabilmesi için nasıl tavır takınılmasını Kur'an'dan öğreniyoruz. Biz dünyayı da Kur'an'dan öğreneceğiz. Elbette ki birçok hadis-i şerif dediğimiz tanımlar hikayenin ötesinde bir şey değildir. Ancak Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatı ve onun gerçek hadisleri Kur'an'ı tefsirin, Kur'an'ı aydınlığın ta kendisidir. Değerli kardeşlerim, İslam aleminin derdi Kur'an'ı yaşayıp yaşamamak değil şu anda. İslam aleminin derdi Kur'an'daki 5 temel akidenin ötesine geçememektendir. Allahü Teala Hazretleri semavatı bize musahhar kıldı. Yıldızları bize musahhar kıldı. Ancak bize Kur'an diye anlattıkları şeyler aslında Kur'an'ın ötesinde bizi acziyete sürükleyen hikayelerdir. Allahü Teala Hazretleri Kur'an'da dünyayı değersiz kılmamıştır. Dünyayı gönüllerimize mekanlaştırmaktan bizi kaçındırmıştır. Allahü Teala Hazretleri Yüce Kur'an'ında bizlere yükseklerde olmamız gerektiğinden bahsediyor. Düşmanlarımızı ve Allah'ın düşmanlarını alt edebilmek için, yok edebilmek için, acziyette kılabilmek için bizlerin güçlü olmamızı bizlere Kur'an'da beyan ediyor. Öyleyse bizim şu andaki acziyetimiz hocaların, alimlerin dediği gibi efendim namaz kılmamak, oruç tutmamak şu değil. Niye değil? Bakınız kardeşlerim, şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde İslami değerler altın çağını yaşıyor. Ben hakikatları hoşunuza gitmese de konuşmakla görevliyim. İslami değerlerin bakınız 5 şartını yaşamak altın çağını yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti bir İslam devletidir ve İslam devleti içinde ibadi konuların hepsi serbestçe yaşanıyor. Ancak eskiden sosyal medya olmadığından dolayı, iletişim araçları böylesine geniş kapsamlı olmadığından dolayı bir bölgede olan bir olayı hiç kimse duymuyordu. O olay o köyün dahi dışına çıkamıyordu. Niçin? Sosyal medya yoktu, iletişim araçları yaygın değildi. Ondan. O zaman yani bundan 500 sene önce de insanlar aynı suçlarla, aynı günahlarla suçlanıyordu. Aynı suçları işliyorlardı. Ben 1835 Türkiye genelindeki Osmanlı arşivini inceleyen birisiyim. Suç işlememiş hiçbir köy yok. Devlete karşı büyük suçlar işlemeyen çok az şehir var, kariye var. Dolayısıyla yok efendim açık gezenler çoğaldı, kıyamet kopacak. Hayır. Yok efendim namaz kılanlar azaldı, kıyamet kopacak şu gün. Hayır. Efendim oruç tutanlar azaldı, kıyamet kopma vakti geldi. Hayır kardeşlerim. Onların hesapları zaman geldiği gün göreceksiniz ki nasıl ifsadata uğramış, nasıl bizi aldatmışlar. Ama o zavallılar hayatta olmayacak o gün. Onların iddiaları boş iddia. Onlar kendi mehdiyet temellerini kurmaya çalışan zavallılardır. Değerli kardeşlerim, İslam ülkelerinin ve İslam devletlerinin ve ülkemizin şu anda küfrün karşısında bir acziyeti varsa bu çok az ibadet ettiğimizden değil. Bu çok az namaz kıldığımızdan değil. Çok az zikir ettiğimizden değil. Bu olay tamamen Kur'an'ı değerleri bütünlük içinde ele almayışımızdan kaynaklanmaktadır. Kur'an'ı değerlerde ne var? Bakınız, Allahü Teala semavattaki her şeyi insana müsahhar kıldı. Yani şu anda karşımızda duran erik ağacı nasıl bizim içinse, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Uranüs, Satürn, Neptün, Plüton ve diğer yeni gezegenler, daha bilinmeyen binlerce gezegenler de bize musahhardır. Biz oralarda yoksa bunun sebebi nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Ey Amerika, uzaya çıkıyorsun, orada peynir mi var, ekmek mi var, gel uzayı ben sana söyleyeyim diyen o zavallı fikir acziyeti içinde olan, maneviyat acziyeti içinde olan, kendi hain emellerini ikame etmek için dal kavukluk yapan o insanların görüşleridir. Uzaydaki her ecsamda Müslüman olmalıdır. Uzayın derinliğine Müslümanlar çıkmalıdır. Bu da bizim için bir Allah katında sorumluluktur. Yani bu da bir ameldir. Eğer İslam ülkelerinde uzayda bir Müslüman yoksa bunun sorumlusu yalnız birkaç kişi değil, başta din alimleri olmak üzere bütün ümmeti Muhammed'dir. Bakınız kardeşlerim, ilim farz-ı kifayedir. İlmi hali öğrenmek farz-ı ayındır. Her mümin ameli saliha bakımından bütün güzel amelleri icra etmek için ilmi hali bilgisini öğrenmelidir. Ancak dünyevi ilim de bilimdir ve bilgi kaynağıdır ve İslam'ı sorumluluk gerektirir. Dolayısıyla bir mümin eğer İslam ülkelerinin topyekün hepsinde uzayda bir mümin yoksa, uzayda bir Müslüman yoksa, uzayın derinliğinde Müslümanların sesi işitilmiyorsa bütün ümmeti Muhammed sorumludur. Şimdi bir yanda Kur'an bize yeter diyenler, diğer yandan da hadis-i şerifler Kur'an'ı nesh eder diyenler. İki aciz toplum bir araya gelmiş, birbirini tamamlayan cüce zavallılardır. Asıl olan Müslümanın ve İslam aleminin ihtişamı olmalıdır. İslam aleminin ihtişamı da ne ile kaimdir? Uzayın derinliklerinde İslam'ın sesinin duyulmasıyla kaimdir. Ne ile kaimdir? Yapay zeka dediğimiz yeni geliştirilmiş sistemlerin banisinin Müslümanlar olması ile kaimdir. Diğerleri cılız görüşler, boş görüşler, basit insanların ihtişamından başka bir şey değil. El Fatiha.